Arkadaşlar boncuk oyalı şöyle bir oya yaptım sizler için. Şimdi şöyle alacağım. Şu arkadaşlar şimdi şuradan alıyorum. Mile takıyorum. Şuradan boncuk da alıyorum arkadaşlar. üç boncuk aldım. Şimdi şöyle <clears throat> arkadaşlar şuradan çıkıp veriyorum. Arkadaşlar bak, bir iki tane baş alıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyorum arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim arkadaşlar. Geri çeviriyorum. Şimdi şuradan şuradan geri düğümledim. Bir tane zincir çektim. Sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektik, sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, dört. Bir daha yapıyorum arkadaşlar. Dörder tane, beş, bir, iki, üç tane zincir çektim. Düğümledim. bir, iki, iki, üç. Arkadaşlar zincir çektim. Bak üç tane zincir çektim. Tekrar şey diyorum. Bir tek baş alıyorum. iki de çekiyorum. Tekrar bir, iki, iki, dört, beş, iki, dört oldu. Birini daha yapacağım arkadaşlar. Bir de trabzon, bir, iki trabzon yaptık. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, üç zincir çektik, düğümledik. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümledik. Şimdi arkadaşlar şuradan sık iğne yapacağım. bir, bak, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar şöyle oluyor bak. beş tane oldu. Şunu yaptım şimdi. altı, yedi. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyorum. Arkadaşlar oyamız çok güzel oldu. Kibar oldu. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.